Ha, Karadeniz'de nasıl yayla varsa biz de öyle yaylaya
Evet.
Aynen. Ha.
çıkıyoruz.
Şimdi e, köyden bir yaylaya doğru çıkıyoruz. Şöyle miniş bir ciple, jiple.
Ha işte bizim hala. Minik mi? Çok minik değil yani. iki, dört, altı kişi gayet rahat.
<laughs> Ama yol.
Yol biraz bozuk olduğu için çok sallanıyoruz sadece.
Değil
<laughs> Uçmam inşallah.
Yok, en fazla arkaya doğru, kapağa doğru yapışırız.
Ya da önden çıkarız camdan.
Има сега да ставаш. Şimdi yukarıda olacak, tutuyor süper olacak.
Ah!
Ama e işte работи бе.
Trebеше да и направиме работине, be.
E, ќе одиме сега. Ama Becet, ние и да беме дома не можеме во овај сат да одиме ќала, ќе беме. Памтам вистина.
Aha burada da bir şey.
Bu tarafta da inek var, bak yerde yatıyor, bak bak.
Ay çok güzeller. Bak bizim yayla görüyor musun?
Şşt.
Görüyorsun.
Bak inek yerde yatıyor.
Bak Planiçe burası.
Şu anda e, piknik yapacağımız yere geldik.
Bak bu tarafa bak.
Buranın ismi ne Rasim'cim? Bize söyler misin?
Buranın adı Praznitorba.
Praznitorba.
Evet.
Yeşillik, doğal dere akıyor. Ama su Türkçesi ne?
Tür Türkçesi ne? Çevir. Praznitorba.
Torba, oyu anladım. <laughs> Ama biraz.
Boş çanta demek.
Aa, boş çanta. Tamam. Çok güzel bir yer gerçekten. Doğal ortam. Evet, e, şimdi Türkiye'ye uçakla döneceğimiz için P C R veya antijen testi istiyorlardı e, Türkiye'ye girişlerde. Biz de antijen testi yaptırmaya burada özel bir hastaneye geldik. İnşallah <laughs> negatif çıkacağız. Yolculuğumuza devam edeceğiz. Ülkemize geri döneceğiz.
Anneciğim nasıl hissediyorsun tatlım? Korkma, hiçbir şey olmayacak. Şuradan şu kadarcık. Şu kadarcık kalmış.
Kapat gözlerini.
Herkese merhabalar. Biz Üsküp gezimizin sonuna geldik. Şu anda e, Üsküp'te havaalanındayız. Birazdan uçağa bineceğiz. E, güzel anılar biriktirdik, güzel yerler gezdik, gördük. Akrabalarımızla vakit geçirdik. Çok eğlenceliydi bizim için. Bunları da kısa kısa videolar e, çektim bunlarla ilgili. Sizlerle de paylaşacağım inşallah. Umarım sizler de keyifle izler, beğenirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz e, abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bunları çekiyorum. Direğe çarpışını mı çekseydim? Çok güzel oldu.
Aman bunu unuttum.
Dang diye. İçeride otur.
Kemerin ucunu çekerek belinize göre ayarlayın. Kemerinizi açmak için kapağını kaldırın. iki yaşından küçük çocuklar için kabin ekibi tarafından verilmektedir.
Basınç kaybolduğunda başınızın üzerindeki kapaklar açılacak ve oksijen maskeleri ortaya çıkacak.
Haydi al onu da.
Bizim diğer griler nerede?
Bir tane küçük gri gelecek işte. Onların bağlı olanla gelecek. Tamam, onlar arka arkaya gelecek şimdi.
Şunu alayım ben.
Uçaktan indik, Bursa'ya doğru yola çıktık. Üsküp tatilimizin de sonuna geldik. Umarım sizler de Üsküp videolarımı keyifle izleyip beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz beğen tuşuna tıklayıp abone olmayı unutmayın.